Yavaş yavaş çıkıyorum. Kilitleyelim. Daha çok vakit var ama. Hop. Volkan, korsan taksici kendi, kendisi.
Kablo.
Vay, kabloyu unutmamış kardeşim. Bakayım. Evet, doğru. Ne haber?
İyi, senden abi.
<laughs> Korsan taksici. Değil tabii ki. Kendisi muhabir. Havaalanına geldim şimdi. Ee, aramadan geçeceğim. Ben biraz erken geldim. Ee, erken geldiğim için beklemek zorundayım. Çünkü kontuar daha açılmamış Etihad'ın. Ee, ben de o sırada harç pulu alacağım. Ee, harç pulu nedir? Harç pulu kendi ülkemizin bize atmış olduğu bir kazık diyebiliriz. Harç pulu. Ee, şimdi bileti aldım. Bileti alırken Etihad'dan ucuza aldım diye sevinirken e, meğer dönüş biletini almak zorundaymışım ve ibraz etmek zorundaymışım. E, alelacele e, dönüş bileti aldım. Pegasus'tan aldım onu. En kötü üç yüz lira zarardayım şu an. Biraz canım sıkıldı ama olsun. Yapacak bir şey yok. Kolay gelsin. Kamera. <laughs> Sıkıntı yok değil mi? Sizi çekmiyorum.
Yok yok, sıkıntı yok da şu adamda sıkıntı.
Efendim? Evet, polis gitti. Tamam. Kolay gelsin. Teşekkürler. Her şey sıkıntı, her şey sıkıntı. Ama pozitif olacağım. Evet. Biletimi aldım. Şimdi uçuşa gidebiliyorum. Devlet bana gidebilirsin dedi. Şimdi kapıya doğru geldim. Kapıdayım daha doğrusu. Son kontrol. Sonrasında yol. Evet. Kolay gelsin. Hop, dur bakalım. Uçağa doğru gidiyorum. Uçak çok tırt bir uçağa benziyor yalnız ha. <laughs> Görünüyor mu bilmiyorum ama. Neyse, en azından uçuyor. Uçuyordur herhalde, gelmiş. Gel. Şimdi uçağa adımımızı attık.
Ben thank you. Ben thank you. Aa, çok güzel. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. B burası. Evet, yerimi buldum. Burası. Yerimizi bulduk ama en sevmediğim şey ortadayım. Hi. Evet, geldik, oturduk. Delhi'ye indik şimdi. Uçak boşalıyor. Cebimde kalan ton, son Türk paraları. Türk liraları. Ee, bakalım nasıl bir hava bekliyor. Çok merak ediyorum. Camdan gördüm, puslu bir hava vardı. Ee, şimdi bakalım ne olacak. Hemen şurada hosteslere bir bay bay diyelim. Bay bay. Oo, havaya bak. Vay vay vay, şuraya bakın. Çok kirli ve pis bir havası var. Oo. Değişik. Tamam. Tamam. Kendimi çekiyorum. Ne diyorsun ama? Şurada iki dakika video keyfi yapıyoruz. Kendi kendine konuşuyor orada ya. Nereye gidiyoruz? Onlar da uçağın çılgınları ya. Kafaları, kafaları güzel oldu.
Yeah.
Burada millete sarıyorlar.
Hello, yes.
Bak bana <laughs>
How are you? It's like look, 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 beard, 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 beard.
<laughs>
<laughs>
What do you do with your GoPro?
O ne?
Tell me, give me.
Aa! No no no.
You don't like it, huh?
Evet.
You like, like, like this, you don't like it.
<laughs> Çılgınlık. <laughs> Çılgınlıklar yapıyorlar. Ee, geldim şimdi form doldurdum. Ama formu ne kadar doğru doldurdum bilmiyorum. Vizemize şöyle damgayı da vurdurduk. Ee, Hindistan topraklarında tamamen gezinebilirim. Ee, Ferhan'la buluştuk şimdi. Ee, bir otele yerleşeceğim. Sağ olsun beni almaya geldi.
Geldik.
Birlikte gidiyoruz. Nasılsın Ferhan?
İyiyim. Sen? नहीं वहाँ पे भी होती है।
Şimdi Yeni Delhi'deyiz. Ee, metrodan indik. Ee, sokağa çıkacağız. Baya baya sokak güzel bir sokağa benziyor. Şöyle o işte Delhi'deyiz. Hindistan bu. Bak bak şuraya bak.
Photo.
Evet, ben sendeyim. İşte bu ya. <laughs> Çok iyi abi. Dayıya bakın.
तुम कैसे आओगे?
Abi bu işte ya, bu işte ya.
Ay film देखने जाऊंगा।
Aradığım şey bu.
Dangal. हाँ दंगल Aamir Khan की film.
Aa. Evet, kavga ediyorlar.
Dangal.
Of of, görüntünün güzelliğine bak.
किले की खूबसूरती
खूबसूरती है india.
Belediye otobüsü.
Bineriz, merak etme senin için de.
Hepsini, hepsini bildim.
Bineriz. Abi video banana de yaar.
Neredeyiz?
Ha, Cami Mescid'deyiz, eski Delhi'deyiz.
Cami Mescid'e geldik, eski Delhi'de. Şöyle gösterelim hemen. Ee, ot Hı.
Akşam içeri gireriz. Şimdi dinlenecek ya adam.
Ha, buraya mı? Tamam. Adam dinlenecek.
Ha, genç adam.
<laughs> Hadi gidelim. Abi burası çok iyi ya. Ben bu kadar beklemiyordum, yemin ediyorum. Mükemmel ya. Şu dayıya bakın. Bu ne yapıyor orada oturmuş? Tandır ekmeği yapıyor.
Ha bhai. Ya bu कहाँ है? कहाँ है hotel?
on altı gigabaytlık kart aldım tekrardan. Çekimlere devam ediyorum. What's your name?
Tayyip. Tayyip.
Tayyip.
Tayyip.
Adam Tayyip çıktı lan. <laughs> Tay- Tayyip Erdoğan.
Oho. Tayyip.
<laughs> Do you know Tayyip Erdoğan?
No.
Bilmiyor musun? You know Turkey? Turkey? Turkey President. Tayyip Erdoğan. Yes. Yani burada ezilmezsem iyi. Cidden iyi.
Ezilirsin ya.
Her an, her an ezilecekmişim gibi.
Bu da suyu valen çok.
Nasıl?
Bu da suyu valen çok. Suyu valen çok.
O ne lan?
İsim yani bu yerin.
Ha.
Yerdeki isim.
Dayıyla göz göze geldim. Şu an baya baya Hindistan'ın e, Hindistan değil, Delhi'nin diyelim.
Gel. Eski.
Çünkü eski Delhi'nin birçok yerini gezeceğiz çünkü. Delhi'nin ara sokaklarındayız. Asıl gerçek yüz bu sanırım. Delhi'nin gerçek yüzü. Burada bu kadar küçük yerde bu bunların adı neydi?
Rickshaw.
Rikşa, rikşaları, motosikletleri çılgın gibi kullanıyorlar. Ama gerçekten çılgınlar. Burada ablalar alışveriş yapmışlar ve gidiyorlar. Trafik durmuş durumda. İstanbul'a döndü bura.
İstanbul'a mı?
İstanbul'a döndü trafik.
İstanbul çarşı değil mi bu?
<laughs> İstanbul aynen, kapalı çarşı.
Rikşacı dayı. Sinirlendi ha.
Buradan çık.
Çıktım. Ha dur şöyle. Burada bir şey var. Bura iptal olmuş durumda. Hello.
Bye bye.
<laughs> Ama bekledim şu an. Şu an şu kısım. Abi bildiğim film. Kendimi filmde gibi hissediyorum zaten. Rüya gibi.
Bugün pazar olmadığı için biraz kalabalık değil, pazar olmadığı için.
Efendim? Bu kalabalık olmayan hali.
Evet.
Allah Allah.
Pazar gününde geziyorsun yani.
Bakın burada kıyafetler seçiyorlar. Pazar.
İyice yürüyemezsin.
Normalde yürüyemiyormuşsun. Şöyle biraz kaldıracağım ve yüksekten tutacağım.
Al. Ha.
otuz ikilik almadık değil mi? on altılık aldık.
Aha. Onu iki alsaydık. Neyse. Ama neyse yap. Geri ta, e, neydi? Aktar, aktarma yaparsın.
Böyle yapacağım. Delhi dediler. Trafik dediler. Korna dediler. Evet buymuş. Şu an eski Delhi'nin trafiğindeyiz.
Eskilerin trafik.
Bu kamera bizim arkadaşımız.
Ha. Evet. Merhaba kamera, <laughs> kamera arkadaşım, nasılsın?
Bana anlatma. Aa çocuklar bir şey oynuyor, gel. Ne oynuyorlar? Aa bir şey oynuyorlar bak.
Yok bakma. Merak etme.
Hello. Evet etrafımızı saracaklar birazdan. Kamerayı gördüler. Hello. How are you?
Hello hi friends, ये क्या है?
Aa oynama. Play play.
Play play.
Okay.
लौड़े तुम्हारी बहन की चूत।
Play play.
अबे भोसड़ी के।
Müslüman mı arkadaşlar? Ha?
Ha evet.
Aa selamünaleyküm.
ये अपनी कंट्री में आकर दिखाएंगे कि india में क्या क्या होता है।
Ne oynuyorlar bakalım.
आजा अबे भाई ले।
Çocuklar burada bildiğimiz bizim Halis. Aa burada.
कंचे की आवाज नहीं आई, कंचे की आवाज नहीं आई, कंचे की आवाज नहीं।
Aha bir şey oynuyorlar. Bu değişik bir atış şekli var bunların.
शेखा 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 वशे हाका कहा
Bak. Bak. Hop gördün mü? Evet.
Sen de oynasana.
शेखा वशेखा
Sen de gel.
Al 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 hadi.
Ver. Bir tane ona versene, एक इनको दो.
Ver bana da. Bak bizde böyle. In Turkey ver. Bak bak böyle gördün mü?
ऐसे नहीं मारता तो।
रुक जा
Getir bakayım.
बच्चों, ए रुक जाओ.
Çekiyor musun? Bana tut bana. Bak.
फका फका Uncle क्या है ये?
Olmadı.
हैं?
Camera
uncle video तो आ नहीं रही इसमें।
अभी दिख जाएगी.
आएगी आएगी।
Dur bu mu? Geliyor geliyor. Okey okey okey.